Bu ses ne kız bebek Sonic telefonu çalıyor.
No, benim telefonum çalmıyor.
Aa, benim telefonuma mesaj gelmiş. Önemli operatör mesajı. Köyümüze yeni salonumuz açılmıştır. Sinema Max. Hayat Sinema. Buyurun hoş geldiniz.
Ne diyorsun ya Berca abla? Ne buyurun hoş geldiniz? Ne sinema salonu?
Yeni sinema salonu açılmış onu diyorlar.
He, nerede? Hadi gidelim.
Ee, nerede? Bakayım. üç bin altı yüz seksen sekizinci sokak diyor.
Ha biliyorum. Arka sokak, arka sokak.
İyi tamam gel. Kerem komiseri de uyandıralım mı?
Evet evet. Kerem komiser, Kerem komiser. Hadi kalk bakalım sinemaya gidiyoruz.
Ha, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Hırsız var.
Hayır hayır. <laughs> Hırsız değil, kız bebek Sonic uyandırdı.
Aa, ay ben uyuyakalmışım ya. Hem de sizin yatağınızda, pardon.
Yok yok önemli değil. Bak bana mesaj geldi. Köye yeni sinema salonu açılmış. Hadi gelin sinema izlemeye gidelim.
Oo, hadi gidelim o zaman.
Hadi gelin gelin koşun gidelim bir an önce. üç bin altı yüz seksen sekizinci sokak. Heh kız bebek Sonic galiba burası. Koşun bakalım şu tarafa gideceğiz.
İşte bu nasıl? Buldum ben. Hem de adı neymiş? Hanat Sineması.
Hayat sineması. Aa gelin galiba bir kız açmış burayı.
Hanat Sineması. Girelim bakalım. Selamun hello.
Selamun aleyküm kardeş.
Aleyküm selam, merhabalar, hoş geldiniz. Anam bunun yüzü nerede?
Aa gerçekten çalışanın yüzü yok. Ay yüzü arkaya mı dönmüş?
Buyurun merhabalar, yüzüm arka taraftadır. Söyleyin ben sizi dinliyorum. Kafam bir kazadan dolayı arkaya döndü de.
<laughs> Ay şey yani çok geçmiş olsun. Altı sınıf sinema. Vay bakayım. Oo donutlar var, manutlar var. Mısır mısır popcorn istiyoruz biz.
Evet popcorn. Bir de sinema salonunun ücreti ne kadar abi? Sinema salonlarımız beş yüz dolardır toplam. Üç kişi bir kişi de bedava.
Aa bir kişi bedavaya geliyormuş. Zaten sen çocuktan sayılırsın ha. Neyse biz o zaman üç kişilik bilet alabilir miyiz?
Bayağı da pahalıymış ya beş yüz dolar. Bir yanlışlık olmalı bence.
Hayır maalesef yeni açıldığımız için kapalı.
Bir de kampanyalı fiyatı. Bakayım. Allah Allah. Normal bir sinema salonu işte. Hayat sineması. Altı sınıf sinema diye mi acaba? Galiba bayağı iyi içerisi. Neyse hadi girelim bakalım sinemaya.
Ee, hadi girelim o halde.
Merhaba abi. Bize biletleri verebilir misin? Biz sana parayı versek.
Tabii ki de hemen siz ödemeyi yaptıktan sonra biletler çıkacaktır.
Tamam o zaman. Hadi pamuk eller cebe diyoruz. Aa Kerem komiser ödedi.
Ee, ben ödedim ya, hiç sorun yok.
Ay gerek yoktu Kerem komiser ya, biz ödeydik.
Ha sen neyle ödüyorsun? Öpücükle mi?
Ya dur dur çaktırma ya, bende para yok da. İşte öyle işte diyorum.
Hey Allah'ım ya tamam tamam gel ödedi, sonra bir dahakine de biz Kerem komisere ısmarlarız, öyle şey olmaz.
Tamam tamam ben çalışayım ödeyim bir dahakini, bir benden onu.
Hadi bakalım biletleri alıp da gidelim. Bir daha bir mısır var mı mısır?
Tabii ki de yan taraftan şöyle vereyim size. İşte buyurun sizlere şöyle mısır kaç tabak?
İki tabak olursa iyi olur. Zaten bir koca tabağı kız bebek kendi başına yiyeceği için al bakalım şişko göbek. Bir tanesi sana.
Ay çok teşekkür ederim sağ olasın.
Hadi hadi çabuk sinema başlayacak. Hah, biletimi de alayım. Hadi inelim bakalım. Koşun koşun. Bakalım nasılmış. Birinci salon. Hmm, girelim. Oo, ses sistemlerine bakın. Vay be, bir sürü ses sistemi koymuşlar.
Hadi hadi sinema başlıyor Berca abla, çabuk çabuk gel. Aa kapanıyor.
Ya hem başlıyor diyor hem kapalı yazıyor kız bebek. Okuma yazman yok mu senin?
Ya tamam tamam ben. Ya bak bana bir de aynı kalkmasın Kemal komiser.
Tamam tamam hadi gel diğerlerine de bakalım kız bebek Sonic.
Hadi gelin gelin. Bakalım diğer salonlara. Ya biz niye adama sormadık hangi salon diye? Direkt bakınıyoruz böyle.
Ne bileyim ya ne bileyim ya. Neyse gelin burası belki.
Hayır ya, burası da değil, burası da kapalı. Yalnız var ya, V I P yeri bile var bunların ha. Baya büyük salonlarmış. Gelin bakalım. Hmm, bu salonda değilse bence kesinlikle diğer salondur. Bakalım. Hah, üçüncü salon. Üçüncü salon. Hadi bu salon olsun. Ya bu salon da değil. Of ya, biz bu sinemayı nerede izleyeceğiz? Hiçbir salon değil. Bu adam bizi dolandırmadı mı acaba?
Yok be ne dolandırmış dolandırmamıştı bence.
İnşallah dolandırmamıştır. Bakalım dördüncü salon diyor. Dördüncü salona da girelim. Hadi bakalım. Heh, gördüm. Gördüm, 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 gördüm. Gördüm. Vallahi bu salon. Hadi, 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 hadi. Şöyle önlerden şuralara oturalım gelin. Ki kız bebek sen bir yanıma geç. Kerem, Kerem komiser bir yanıma geçsin.
Tamam hadi başlasın artık.
Gelin gelin. Ben ortaya oturmak istiyorum. Ben böyle oturmak istiyorum.
Tamam hadi geç bakalım.
Hadi başlıyor, gözlerinizi kapatın. Ee, bu hala başlamadı.
Ya dur dur sessiz ol, şimdi ışıklar kapanacak.
Tamam hadi bakalım, ışıklar kapansın da başlasın bir an önce.
Hadi ya uykum geldi vallahi uyuyacağım şimdi böyle.
Oh, mis gibi de film izlemeye geldim.
Ha? Aa, Buğra dur dur, çok ses yapma.
A, sizin burada ne işiniz var?
Sessiz ol birazcık. İnsanlar sesimizden rahatsız olabilir.
Kimse yok ki ama.
Evet Berca abla kimler düşüyor
Aa, gerçekten kimse gelmemiş. E ne bileyim ya.
Bize ait burası, V I P diyor bak işte.
Vay be, V I P yerine girebiliyor muyuz peki?
Bakayım.
Oo, aa, ama kilitli. <gasps> Ay, burada uzanıp da ne güzel film izlenirdi.
He yatak mı? Ana ne kadar güzel.
Çok güzel ya.
Berca abla buraya gidelim.
Biz beş yüz dolar verdiysek üç kişiye, bence burası tek kişi beş yüz dolardır.
Ya buraya nasıl gideceğiz? Kilidi açın, kilidi açın, kıralım kapıyı.
Ya dur dur, durun, zarar vermeyin sinema salonuna, açılmaz o kilit.
Açın.
Ben biliyorum, bence anahtarı gidip başkasından alabiliriz, yani anahtar kimdeyse.
Ya diğer salonlardaysa?
Diğer salonlarda anahtarın ne işi var Kerem komiser?
Olabilir. Bence salonları arayalım.
Evet. Bence de diğer salonda belki açıktır bu, bu yatak diye. Bir gidip bakalım mı?
İyi tamam, son bir salon vardı. Gidelim bakalım son salonda var mı? Hemen koşun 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 koşun. Hı, zaten son salonmuş. Burada da yazı bile yazmıyor kaç numaralı oldu. Hadi girelim bakalım, sessiz olun, belki birileri vardır.
Tamam sessiz olun sessiz olun bakalım. Kimse yok.
He, kimse yok. <laughs> Hem de açık galiba.
Aa, evet ama sinema yok. Durun durun. Aa, kimse görmedi. Burada sandık var. Şifresi ne olabilir? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki olabilir mi? bir, iki, üç de değil. Ee, bunun şifresi ne?
Berca de yukarıda. Yukarı kata kata çıkalım.
<laughs> Tamam tamam dur. Heyecanlandım manyak ya. Gel bakalım çıkalım yukarı katta. Anahtar buluruz belki. Heh, gelin bakalım, açık buranın kapısı. Ah, vay be.
E burada yatalım işte.
Ay. Evet de burada sinema yok ki, nasıl izleyeceğiz?
Vallahi ya diğer salonda başlıyor. Ee, sandıkta ne var?
Ne?
Aa şifre şifre var bak Berca.
Ah, bakayım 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 bakayım. Ne şifresi? Aa, sandığın şifresi galiba. Gelin gelin. Hemen inelim bakalım sandık. Koş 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 koş. Hadi ya Allah'ım ne olursun ya. Ne olursun anahtar çıksın. Hadi hadi. Ee, açılmadı. Ne var içinde gördünüz mü? Oo, yes be.
Evet anahtarı açabiliriz.
Oh be. Hadi gelin gelin. Çabuk anahtarları alalım. Gelin şimdi diğer salona gidip diğer salondaki kapıyı açıp yataklı sinemaya gireceğiz.
Yes be yes be. Rahat rahat yatakta sinemada film izleyeceğiz. Hadi. Ay buradan da nasıl yöneleceksek? Ama zormuş. Ay yapma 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 yapma. Ay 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 itmeyin ne olur itmeyin.
Al bakalım sana.
Ama bu yaptığımız hırsızlığa girmiyor mu?
<laughs>
Para vermiyoruz çünkü.
İyi ki doğru diyor bu aslında.
Hmm, doğru diyorsun Buğra ama bunlar zaten bizi kazıkladı. Bizden üç kişiye beş yüz dolar aldılar. beş yüz dolar ne demek ya? Kaç Türk lirası beş yüz dolar?
Vallahi ya biz sanki nerede yaşıyorsunuz? beş yüz dolar ne?
Evet Buğra, yani bence haksız mıyım? beş yüz dolar çok büyük bir para.
Ya haklısın haklısın o zaman girelim.
Tamam hadi açalım bakalım kapıyı. Deneyelim. Ay inşallah açılır arkadaşlar. Biz bu kapıyı açarken sizler de biliyorsunuz ki videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Hemen şöyle şu kapıyı açılacak mı bakalım. Oo, bayağı da kırılıyor. Size de anahtar atayım. Aç, şöyle siz de deneyin kız bebek Sonic.
Bende var ben deneyeyim bakalım.
Tamam, Kerem komiserleri de atayım. Kerem komiser sana da atayım, sen de dene.
Tamamdır, ben de deneyeyim. Hadi bakalım, el birliğiyle açacağız bu kapıyı bugün.
<laughs> Hadi bakalım. Buğra ama senin oradan çekilmen gerek. Kilidi göremiyorum.
Ben deniyorum ama.
Ama kilidi göremiyorum ki, ben deneyemiyorum şu anda.
Of ya, ben açacağım bu kapıyı.
Ha.
Heh tamam. Kerem komiser de şöyle çekilsin. Tamam bakalım. Oho, bu kilit de hemencik kırılıyor. Tamam bu. Bakalım hangisi sonra? Bu değil, bu değil, bu değil. Genelde bunu kız bebek Sonic hızlıca açıyor ama.
dört, dört, beş, üç son, beş, üç son,
beş, beş, üç, on hangisi?
son,
Şunlardan biri galiba. He son. Tamam. Şöyle şunları da deneyelim. Bu da değil, bu da değil. Oo kırıldı. beş, üç, son, dört, iki, yok iki değil.
beş, üç, son, dört, dört,
Hadi bakalım. Hadi. E, e, e. Heh, beş, üç, son, dört, sekiz. Bakalım. Bu da değil. Oho, bayağı da uzunmuş. Hayır. O kadar açmıştım ya.
altı, beş, üç, son, dört, altı,
on, dört, sekiz, Altı hangisi?
altı, sekiz, yedi.
Heh, altı değilmiş. Dur dur altı değilmiş, bir dakika.
Ya hadi ya, ne kapıymış, bütün anahtarlar kırıldı yani. Bütün anahtarları kırdım yanlışlıkla.
Ben açtım.
Açtım.
A- Aha açıldı.
Açtım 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 açtım. Vallahi açtım. Oh, hadi gelin bakalım. Artık burada rahatlıkla sinemamızı izleyebiliriz. Kapıyı da kapatalım.
Ben Berca ile beraber uyumak istiyorum.
Hayır öyle bir şey yok.
<laughs>
Gel Buğra. Herkes tek başına yatacak. Hadi bakalım, herkes tek bir yatağa. Ben şu yatağı seçiyorum.
Tamam, ben de yanındakini.
Ben de bu yatağı seçiyorum.
Ben o zaman bunu seçiyorum. Hadi tek tek.
Tamam, ben de bunu seçiyorum.
Ya, ya hadi ya, tek tek yatarım işte.
Evet hadi Buğra, tek tek, tamam.
Of ya tamam.
Kerem komiser buraya gelsin. Ben buraya geleyim. Buğra buraya gelsin. Kız bebek Sonic de buraya gelsin.
Ya bana ne, ben çok ayrı kalıyorum.
O zaman tamam, gel kız bebek Sonic, biz seninle beraber yatalım.
Tamam işte hadi. Hadi şimdi.
Hayır o zaman öyle bir şey varsa ben Berca ile almak istiyorum.
<laughs> Tamam o zaman kız bebek Sonic, sen orada yat, ben buraya yatayım.
Üf ya, iyi tamam, hadi bakalım bölüşelim.
Bunlar kavga ediyor. Neyse hadi hadi başlıyor. En iyisi ben şu yatağı çok sevdim. Burada izleyeyim bakalım. Hadi başlıyor, çabuk yerlerinize geçin Kerem komiser. Ay ben çok beğendim. Çok güzel bitti sonu.
Bence de çok güzeldi.
Mana ya.
Ters köşe oldum.
<laughs> Beş köşe ne be? Hadi gidelim artık bizi yakalaman anadan.
Evet bizi yakalamalı yani. Ay kız bebek Sonic ne konuştun ya, benim de dilimi dolandırdın.
Berca bir girsin içeriye.
Ya işte onlar bizi yakalamadı.
Bak bak şu yatağa bir bak.
Ne?
Berca bak baksana şuna. Şu yatağın altında bir şey var.
Bakayım hani ne var yatağın altında? Hiçbir şey yok. Ee, hadi gel kız bebek Sonic çıkalım. Bak ya, bizi buraya kilitlemişler.
Güvenlik!
<gasps> Eyvah kız bebek Sonic çabuk çabuk çabuk.
Güvenlik!
Bu kapıyı açmamız lazım. Ya da camı kırıp kaçsak mı?
Ama eyvah, yapacak bir şey yok.
Gel kız bebek Sonic, yapacak bir şey yok.
Gelin ben sizi kurtarırım. Bir daha bunu Buğra'lı yaptı da unutmayalım lütfen.
Evet evet gelin hemen çıkalım güvenlik gelmeden. Koşun koşun. Heh, gel Kerem komiser, gel kız bebek Sonic. Sen görürsün Buğra. Ben bir daha sana güvenip de bir yere gidiyorsam ben bir, ben bir daha sana güvenip bir yere gitmeyeceğim.
Güvenlik!
Kız bebek Sonic kazma falan yok mu?
<laughs>
Şu yeri hızlandır da Buğra'dan önce gidelim. Buğra'yı biz şikayet edelim. <laughs> Kız bebek Sonic geri geri gitti ya. Hemen şuradan şöyle. Hadi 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 hadi. Daha hızlı olmamız lazım. Hadi. Heh, hadi kız bebek Sonic yaparsın.
Ya yok ya, yapamıyorum.
Ey Allah'ım ya. Kırsak peki? Yok ya, bunlar da zor kırılıyor. Mecbur böyle gideceğiz. Jetpack'in yok mu? Jetpack'in vardı.
Vay! İyi hatırlattın. Dur hemen atıyorum. Aç bakalım Beyci abla. İşte jetpack, şimdi buna yetişebiliriz.
Helal be, helal be. Hemen jetpack'i tak. Hemen hemen hemen. Heh, şimdi gel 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 gel. Hadi kız bebek Sonic. Hemen şuraları geç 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 geç. Kerem komiser hala orada. Çabuk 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 ol. <gasps> Buğra da çıkıyor. Eyvah eyvah eyvah. Buğra'ya yetişmemiz lazım. Hayır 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 hayır. Buğra'dan da önce gitmemiz lazım.
Güvenlik!
Gidiyor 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 gidiyor. Hadi kız bebek Sonic, hadi kız bebek Sonic daha hızlı. Hadi takılıp tutuş oraya be. Gitme gitme gitme.
Güvenlik, güvenlik. Bu adam camları kırdı.
Güvenlik.
Gitti o V I P yerine gizlice girdi.
Hayır hayır yalan söylüyor. Bunlar yaptı güvenlik.
Oo, sen gel bakalım buraya bikinili adam.
Ya bir şey yapmadım diyorum ben.
<laughs> Hadi gelin gelin.
Aa! Aa vurma.
Kerem komiser çabuk çıkalım gidelim buradan. Gelin gelin.
Aa!
Bizim başımız beladan kurtulsun. Arkadaşlar gördünüz mü? Buğra hemen bizi sattı. Bizi sattığı için ben de onu şikayet ettim. Yapacak bir şey yoktu. Şimdi hemen evimize gidelim de. Of bayağı yağmur yağıyor. Evimizde sıcak sıcak yatalım. Oh be ne filmdi ama çok güzel filmdi. Sizler de bu videonun devamını istiyorsanız yorumlara iki yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz, öptüm. Bay bay.